Merhaba arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz üzere dairemizi boyadık. iki artı bir dairemiz. E, müşterimizin istediği renge boyadık. Görüyorsunuz şu an. Yerlerimizi bu şekilde kamufle ediyoruz. Güzelce kapatıyoruz her yeri. Ondan sonra boyama işlemine başlıyoruz. Ve müşterimizin istediği renk neyse o şekilde istediği renge boyuyoruz. Ee, kullandığımız boya ise antibakteriyel küf önleyici boya kullanıyoruz biz. Ee, her tarafı kapamalarını güzelce yaptıktan sonra e, girmemiş gibi, boyacı girmemiş gibi tekrar yine teslim ediyoruz işimizi ve o şekilde gidiyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar her türlü boya, badana, alçıpan, ithal boya işleri itina ile yapılır. Anahtar teslim daireleriniz yapılır. Yerimiz Ümraniye'dedir. Herkese hayırlı işler, iyi çalışmalar diliyorum.